İnsanın Kur'an'daki vasıfları içerisinde insan aculdür der. İnsan nankördür der. Ve insanın en çok Rabbine karşı olan nankörlüğünden bahseder. Eğer ayeti bir daha dikkatle okursak, insanın yaptığı iyilikten bir şey beklemesi, bir karşılık beklemesi, en azından bir kötülük görmemeyi beklemesi gayet insanidir. Ancak insan vasıflarını düşündüğümüz zaman, Rabbine karşı olan nankörlüğünü düşündüğümüz zaman, Rabbimin bunca nimetleri karşısında insanın şükürsüzlüğünü düşündüğümüz zaman kuldan çok da teşekkür beklemek lazım mı diye tekrar üzerinde bir düşünmek icap eder. Ve bundan bir kırgınlık üretmek, bundan bir dargınlık üretmek ve buradan bir iyilikten vazgeçiş üretmek mümkün değil. Bize düşen, teşekkür etmeyi bilen ama yaptığı iyilikten vazgeçmeyen insanlar olabilmek. İyi kalmak bir erdem. İyi kalmak vazgeçilebilir bir şey değil.